Ölümle burun buruna geldik. Yani hiçbir kurtulma şansımızın olduğunu sanmıyorduk.
Lan adam gitti, vallahi de gitti, billahi de gitti.
Girmiyor, girmiyor.
Hemen kaçtım yani. Ceketi alıp kaçtım.
Üst katlarda bir şey yok şu anda.
Ne olur yardım edin.
Buradaki dubalar yıkılınca su, burada bir şey yok sabahleyin. Birdenbire patlama yaptı. Kabloları sürükledi.
Ucuna taş bağlayın, ucuna taş. Bu arabada kimse var mı?
Yükseliyor, bütün iş yerlerini sel bastı.
Aldı işte herif, alıyor oradan. Bak geldi millet oradan alıyor.
91 hane olduğu gibi mahsur.
Ciğerim yanıyor, ciğerim orada, ben burada.
İtfaiye aradınız, itfaiye.
Bütün eşya bir şey hiçbir şey kalmadı abi suyun içinde. Eşyadan vazgeçtim, çocuklarım da gider.
Bir ses, bir gürültü, bir şey geliyor ki yani korktum ben. Yer oynuyor böyle. Ben dağ kopmuş, dağ üzerimize geliyor. Durdum o anda.
Yani İstanbul'un hali bu yani. Altyapı yok, hiçbir şey yok yani İstanbul'da.